Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese merhaba. Bu videomuzda yeni Doblo kullanıcıları için birkaç pratik bilgi paylaşacağız. Videoya başlamadan önce güncel içeriklerimizi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Kumandanızın pilinin bitmesi durumunda hemen kumandadaki pimi çekerek anahtarı çıkartabilir. Daha sonrasında bu şekilde kapıyı açabilirsiniz. Araçta anahtarsız çalıştırma özelliği bulunduğu için anahtarınızın pilinin bitmesi durumunda hemen buraya yerleştirerek aracınızı çalıştırabilirsiniz. Zaten burada da hemen anahtar ve wireless sembolünü görebilirsiniz. Yakıt kapağı açıkken sol arka sürgülü kapı emniyet kilidini devreye alır ve açılmaz. Eğer kapıyı açamazsanız yakıt kapağını kontrol edin. Tekrar kapattıktan sonra bu şekilde açabilirsiniz. Yeni Doblo'nuzda Magic Window özelliğini kullandığınız zaman bagaj kapısı kilidi devreye girer ve bagaj kapısını açamazsınız. Eğer aracınızın kilidi açıksa ve bagajı açamıyorsanız Magic Window'u kontrol edin. Kapattıktan sonra tekrardan bagajınızı açabilirsiniz. Bagaj kapısını içeriden açmanız gerektiği durumlarda hemen burada duran anahtarı çıkartıyorsunuz. Hemen bu bölümde de zaten kombi ve kargo modellerinde nasıl kullanılacağı gözüküyor. Bagaj kapısının alt kısmında bulunan kilide anahtarı yerleştirerek sola kaydırıyorsunuz. Daha sonrasında bagaj kapısını bu şekilde açabilirsiniz. Sizler de yeni Doblo aracımız hakkında bilgi almak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Güncel içerikler için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.